Herkese yeniden merhaba. Ben İrem, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugün favorilerden bahsedeceğiz. Son zamanlarda severek kullandığım bütün ürünlerle karşınızdayım. Şimdi makyaj malzemeleri var içerisinde. İki tane dekant parfüm aldım. Muhteşemler. Onlardan bahsedeceğim. Bence ben biraz geç kaldım. Siz biliyor bile olabilirsiniz. Ee, onun dışında da böyle çok fazla denize tatile gittiğimiz için şu şekilde bir çantanın içerisinde de plajda kullanmayı sevdiğim ürünlerim var. Onlardan bahsedeceğim. Gerçekten hepsi son zamanların favorileridir. Şu plaj çantasından başlayalım. Aslında tekrar bir plaj çantası, yani plaj çantası ile ilgili bir tane shorts çekmiştim zaten. TikTok'a da koymuştum. Çok fazla bir değişiklik olmadı. Her zaman severek kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Şimdi Vichy markasının şöyle bir güneş yağı. elli S P F içeriyor ama bu güneş yağı. Bunu çok, ya bu bakın şurada en son tatilde bunu açtım, bunu kullandım ve inanılmaz, bakın şöyle, yani oradan çok belli oluyor mu bilmiyorum ama inanılmaz derecede bronzuz. Ee, ben hani çok iyi bir örnek değilim çünkü ben esmer, yani esmer değil, yani ko-, koyu buğdayım. Hani, e, ben zaten hemen esmerleşiyorum. Ben belki çok iyi bir örnek olmayabilirim sizin için ama eşim ve, e, eşim nispeten benden daha açıktır. Kızım da beyaz tenlidir. Hani kızım da önce, e, Mustela'nın ürününü kullandık. Ondan sonra yani ya çok yanmasın diye sonra baktık yani vücudu alıştı. Daha sonra onu da böyle hemen spreyleyerek çıkarttım, e, güneşe. E, bir kere kullanımı inanılmaz rahat. Spreyliyorsunuz, çok güzel püskürtüyor ve çok rahat kullanabiliyorsunuz. İnanılmaz bir ışıltı veriyor, çok güzel nemlendiriyor ve sizi hemen bronzlaştırıyor. Yani bence bronzluk deyince de bu ürün ve bunun dışında bir tane daha ürün vardı. O bittiği için attık. Hiç aklıma bile gelmedi yani hani onu tutmak. Ee, onun resmini de koyacağım. O daha böyle bir tombul, e, şişedeydi. İkisi de aynı tarz ürünler. İkisi de Vichy'nin, ikisi de güneş yağı. İkisinde de koruma elli, öbüründe de elli olması lazım. Ve gerçekten muazzam bronzlaştırıyorlar. Yani hemen o bronzluğu alıyorsunuz. Ama tabii çok beyaz tenliyseniz hemen bunları kullanıp da güneşe çıkmayın. Hani ona da çok güvenmeyin. Ben dediğim gibi yani biz, e, buğdayız ve hani kızım beyaz tenli, kızıma mutlaka o Mustela'nın elli faktörüyle bir bulayıp bulamaç yapıp ondan sonra alıştırdıktan sonra bu tarz ürünleri kullanıyorum. Her sene şunu mutlaka alırım ve kullanırım. Bu Kerastase'ın, e, çift fazlı suyu. Saça bundan iyi gelen bir ürün ben bilmiyorum yani, ya da ben yani ben bilmiyor olabilirim. Ama bu gerçekten çok güzel bir ürün. Saçımda boya var, daha da açtırdım görüyorsunuz. Ve bu saçın yıpranmaması için, boyasının akmaması için bu tarz, eğer denize, havuza gideceksem bu tarz ürünler kullanıyorum. Kerastase onun için bence bir numaradır. Daha sonra şu iki ürünü göstermek istiyorum. Şu Country and Stream diye geçiyor. Natural Honey Lip. Bunu ben Japonya'dan almıştım.
Ee, yani Türkiye'de yoktur büyük bir ihtimalle ama inanılmaz güzel bir ürün çıktı. Yani eğer o taraflara gidecekseniz, giden biriler, birileri varsa, eğer dudaklarınızdan yana kuruluktan şikayetiniz varsa buna mutlaka bir şans verin. İnanılmaz güzel nemlendiriyor. Muhteşem ya. Ya benim dudaklarım zaten çok kurudur. Bir de böyle güneşe çıktığım zaman daha daha kuruyor. Ama bu var ya, inanılmaz iyi bir e, lip balm oldu ve ben neler neler kullandım ya. Aklınıza gelebilecek bütün e, lip balmları kullanmışımdır. Hiçbiri şunun gibi olmadı yani gerçekten. Bir de şöyle stick ürünler, yani ben bunu hani bu da Mustela'nın hani bu şeyden çıkmıştı, setin içinden çıktığı için bunu söylüyorum ama bu tarz böyle stick ürünleri kullanmak çok rahat oluyor plajda. Özellikle şöyle göz altlarına, bütün yüzünüze geçmek için vesaire, hani e, güneş kremini tazelemek için de çok rahat oluyor bu tarz ürünler. O yüzden göstermek istedim. İçinde birkaç tane daha ürünüm var ama hani daha kullanmadığım ürünler var. Yine tatile çıkacağımız için e, onları kullanır. Ondan sonra size onlarla ilgili bilgi veririm. E, bu sene çok tatile gidiyoruz gerçekten. Güzel oldu bu sene. Bu sene tatil işi iyi oldu. Şimdi parfümlerden önce şu makyaj malzemelerine bir bakalım derim. Çünkü bu aralar inanılmaz böyle sevdiğim, obsesif olduğum makyaj malzemeleri var. Geliyorum. Ben gene gittim e, M A C'ten gene far aldım. M A C'in ürünlerini gösterdiğim, swatchladığım bir videom vardı kanalda. Ona da bakabilirsiniz. Ama onun üzerinden daha da fazla ürünler aldım. E, aslında onu tekrardan bir e, çekebilirim. Çünkü işte özellikle farları e, yani daha da fazla far aldım. E, çünkü ya M A C'in farlarını ben seviyorum. Pigmentleri falan çok güzel oluyor. Hem ıslak hem kuru kullanımları bence muazzam. O yüzden e, yani seviyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi en son aldığımı göstereceğim size. Aldığımdan beri de hep kullandım. Ay şu Sweet Heat. Bunu gösterdim mi size açıkçası bilmiyorum. Ama son zamanlarda şu ürünü çok fazla kullanıyorum. Yani inanılmaz bir e, rengi var. Şöyle göstereyim. Bu aralar şu şeye taktım. Bu tarz böyle yanarlı dönerli farlara taktım. Bu e, Extra Dimension serisindeki farları hem ıslak hem kuru kullanabiliyorsunuz ve şu güzelliğe bakar mısınız? İnanılmaz güzel. İnşallah orada da güzel parlıyordur. Çok başarılı bir e, far. Şöyle göstereyim. Şu e, TikTok'a video çektim ve bakın iki tane kalem göstermek için çektim. Asla çıkmıyorlar. Onları da hemen göstereyim. Şimdi bunlardan bir tanesi Charlotte Tilbury, bir tanesi de Chanel'in Göz kalemi. Önce bir bulmam lazım. Videoları çok hazırlıksız çekiyorum. Ya oturuyorum ve çekiyorum. O yüzden de böyle şıkır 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 bir sürü ses çıkıyor. Kusura bakmayın lütfen. Şu iki göz kalemi. Ben son zamanlarda gözümün içine hep siyah göz kalemi çekiyorum. Onu hiçbir zaman e, bırakmam yani. Ama gözün dışına hep renkli kalem çekiyorum ve bu son zamanlarda son bir iki aydır şu tarz mürdümleri çekiyorum ve bu ikisi gerçekten çok başarılı. Bakın çıkmıyorlar da yani. İnanılmaz. İkisini de göstereceğim şimdi size. Şuradaki şu Pillow Talk Charlotte Tilbury'nin, şu Chanel'in e, otuz altı numarası. Ya şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Şu an gözümde de bu var ama çok belli oluyor mu emin değilim oradan. Ama yani muazzamlar ya. O kadar güzel duruyorlar ki. Bence bu her göz rengine de yakışır bu arada. Ama benim gibi böyle koyu gözleriniz varsa şunları sürdüğünüzde daha böyle hareli daha güzel duruyor. Bizim gözlerimizde öyle hareler çok belli olmadığı için. Neyse. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle kendime far paletleri bile hazırladım M A C'ten. Onları da bence bir videoda çekeyim, swatchlayayım size. Ama şu Sweet Heat tekrar göstereyim size. Yansımanın güzelliği nedir yani. Şunu çok fazla kullanıyorum. Diğerlerini de gösteririm. Çünkü yeni aldığım ürünler var. Kendime yeni bir palet oluşturdum. O palet şu anda yanımda olmadığı için göstermiyorum. Ama isterseniz gene böyle M A C'in e, ya da böyle marka marka gidip elimde bütün ürünleri size swatchlayarak gösterdiğim video e, videolar oluşturabilirim. Bir de şu klasik Soft and Gentle. Buna da düşmüş durumdayım. Bunu da çok fazla hem aydınlatıcı olarak kullanıyorum ya da gözümün üzerine bunu da geçiyorum. Bu zaten hani M A C'in hani hiçbir zaman bence değeri bitmeyecek ürünlerinden biridir. Benim gene o M A C videomda bir tane allıktan bahsetmiştim. Franky Scarlet diye. Tabii ki gittim aldım. Şu rengin güzelliğine bir bakar mısınız? Bu esmerler için bence bronz tene uygulanabilecek bir allık. Çok güzel bir allık. Ama fazlası, şey azı çok fazla olan allıklardan. Yani bakar mısınız? Şöyle bir gezdirdim. Şimdi size göstermek için bayağı bir aldım. Renk şu. Ama yani yanağa böyle pıt pıt çok az sürdüğünüzde efsane. Şu rengin güzelliğine bir bakın ya. Yani bronzlaştığınız zaman bronzerın üzerine şunu sürdüğünüzde üf, efsane oluyor.
Dediğim gibi ben bunu daha önceden bitirdim. Bu ikincisi. Yani gerçekten çok güzel bir ürün. Bir şeyi de sevdim mi gerçekten severim. Beğenmediğim hiçbir ürünü de göstermiyorum bu arada. Son zamanlarda bir de şu Benetint'e iyice düştüm. Bence yaz demek Benetint demek. Bu zaten tint ürünlerin e, ağababasıdır yani. Şu ürün yazın kullanılmayacaksa ne zaman kullanılacak? İnanılmaz güzel bir kırmızılık, inanılmaz güzel bir kalıcılık. Tam yanmış efekti, muhteşem bir ürün. Hem yanaklarıma hem dudaklarıma. Dudağımı çerçeveleyip bunu kullandığım zaman da bütün gün dudağımda kalıcı oluyor. Bu da çok başarılı bir ürün. Normal Benetint'in klasik olanı. Bir de son zamanlarda şu Dior'a sardım. Bu sıfır sıfır iki. Şu an dudağımda da o var. Yani e, şu dudağımda ne var onu da söyleyeyim. O da çok güzel. Anastasia'nın şu Cool Brown'uyla çerçeveleyip içine tabii ki MAC'ten Honey Love. Hiçbir zaman bende değeri bitmeyecek bir ürün. Şurada çok belli oluyor mu bilmiyorum. Tam kalemin altına sürdüm. Yani bunu herkes sevmeyebilir. Biraz böyle ölü dudağı da yapıyor. Bazen öyle bırakıyorum. Bazen de üstüne bunu geçiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel durmuyor mu? Bence muazzam ya. Hatta şöyle biraz daha geçelim. Çok güzel. Güzel bir parlaklık veriyor. Ben bu parlaklığı çok seviyorum. Bunu da söylemiş olayım. Bu da çok başarılı bir ürün. Bir tane de şöyle far paletiyle geldim. Bu aralar dediğim gibi ışıltılı e, ürünlere sardığım için şunlar düşmesin. Şurada da şu rengini çok severek kullanıyorum. Çok güzel bir far paleti. Ben bunu Japonya'dan almıştım. Hatta şey satıcının gözünde vardı. Dedim ki gözünüzde ne var çok güzel. O da bana bu far paletini verdi. Onda da şu vardı. Şu da şu da çok güzel ürünler ama şuna çok fazla elim gidiyor. Ee, swatch, yani swatchlayacak ne yerim kaldı ne de parmak kaldı ama şu küçük parmağımla şöyle göstereyim. Çok güzel duruyor. Göstereceğim şimdi. Şurada. İnanılmaz değil mi? Yalnız şu allık nasıl ya? Çok güzel değil mi? Ben seviyorum böyle. Arkadaş ben makyaj yaptığım zaman yapmış olacağım yani. Ben seviyorum. Allık da seviyorum. Gözümde boyamayı seviyorum. Seviyorum. Tabii Dior'larda böyle bir şey var. Saçınız yapışıyor. Yapışmıyor dersem yalan ama gülü seven dikenine katlanır. Gelelim iki tane dekanta parfüme. Ee, en kısa zamanda onları da alacağım. Gerçekten ya bayıldım ya bayıldım. Hemen söylüyorum neler bunlar. Bir tanesi Armani Si Artık Passion diye mi okuyorsunuz, Passion diye mi okuyorsunuz tam olarak bilemedim. İki türlü de okuyanlar var. Ay mükemmel bir parfüm. Diğeri de Dior Prive serisinden Dioriviera. Ya muhteşem bir parfüm. Yani tek kelimeyle bakın muhteşem. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim bu parfümle ilgili. Şimdi bunu e, bir önce bir e, baktım, böyle yorumlara falan da baktım. Buna hep diyorlar ki e, bunun e, vücut losyonunu alıp da kullandığınızda çok daha iyi e, sonuç alıyorsunuz. İşte kalıcılığını arttırıyorsunuz. Evet, bunun kalıcılığı çok böyle e, fazla bir kalıcılığı yok. Ama bence zaten yaz parfümü. Bence böyle ten parfümü. Daha böyle tene yaklaşan bir parfüm. E, bana göre tertemiz, sabunsu, yani çok naif, çok masum bir parfüm. İnanılmaz sevdim. Bu o kadar şey bir e, notaları var ki bir kere incir. Zaten yani devamlı incir notası alıyorsunuz. Ben inciri bu kadar seveceğimi hiç düşünmemiştim. İncir notası sürekli size geliyor. Bir de böyle pudralı ve e, daha sonra hafif de böyle bir odunsuluk da var. Ama o kadar temiz bir parfüm ki yani çok enteresan bir parfüm. Şuraya sıkmıştım, bayağı bir oluyor. Ya hala da şeyi alıyorum yani alttan alttan bu e, incir notası geliyor. Yani eğer o incir notasını sevmiyorsanız hiç bakmayın yani. Şöyle söyleyeyim, birkaç saattir üzerimde olan bir parfüm bu. Ve hala da alıyorum yani o inciri alıyorum. Hani dediğim gibi eğer ki inciri, incir notasıyla anlaşamıyorsanız, inciri sevmiyorsanız hiç bakmamanız gereken bir parfüm. Notalarından bahsetmek istiyorum. Fragrantica'yı da açtım. Sadece içerisinde dediğim gibi incir, yeşil notalar diye yazmış ve gül. Bence zaten gülden kaynaklı o şey ya. O pudralık falan. Ay çok güzel bir parfüm. Ya bana böyle çok yeşil yeşil bir parfüm gibi gelmiyor bu arada. Ay bilmiyorum yani bunu mutlaka bir deneyin. Yani gerçekten çok güzel bir ürün. E, baktığımda stoklarda yoktu ama son zamanlarda bakmadım. Stok bulduğum anda bu parfümü alacağım ve e, aldığım zaman da şeyle beraber alacağım. E, body, lo- body lotion ile de beraber alacağım. İkinci parfüm ise bu Si Passion, işte Passion neyse artık. Ben bunu niye keşfetmemişim ya? Bu bir de eski bir parfüm ha. Ki ben şeyi çok severim. Hani Si'nin, e, ya Armani Si benim için gelmiş geçmiş en güzel parfümlerden biridir. Ve elimde eski batchlerinden var. Sıkmaya kıyamıyorum. O derece sevdiğim bir parfüm. Bunu da ne oldu? Nerede şey yaptım ya? Bir yerde bir duty free'de bir sıktım. Allah! Keşke sıkmasaymışım.
Bir sıktım. Dedim ki anam bu ne? Yani bu nasıl bir e, parfüm? Muhteşem bir parfüm ya. Ya bu şöyle söyleyeyim size. Bu parfümü sıktıktan sonra bende kalan etkisini söyleyeyim size. Kesinlikle o böyle pudralı notası, yani pudralaşmasını çok sevdim. En son artık teninizde kaldığında alt notalarında büyük ihtimalle bir, bir paçulilik bir şey var. Şimdi unuttum, bakacağım, söyleyeceğim size. Ama en sevdiğim e, özelliği, bunu ilk sıktığınız zaman böyle suratınıza o meyveler çarpıyor. E, gene bu C'deki gibi ekşilik e, e, var. Ama en son sizin e, teninizde kal- kalan o pudralı koku, ya ona bayıldım. Şimdi bakıp söyleyeceğim size. Eski de bir parfüm ha. Üst notalarında armut, Frank, Blackcurrant herhalde Frank'ti, tam hatırlamıyorum. E, pembe biber, greyfurt. Orta notalarında ananas, e, gül, yasemin, heliotrop çiçeği. Alt notalarında ise işte vanilya, e, patchouli var ya. İşte patchouli'den yani. Ben söyleyeyim size, ben patchouli olan parfümlere bayılıyorum yani. Ben gerçekten. Benim sevdiğim parfümlerin yüzde sekseni, yüzde doksanı patchouli ile bitiyor. Gül parfümlerini zaten çok seviyorum da. Ya bu da çok güzel bir parfüm. Yani dediğim gibi şu iki parfüme de hastayım. Yani şunu e, Dior'u bulamıyorum da e, onu ben Dior'un kendi sayfasından alacağım da şu C'yi mesela Boyner'de falan geziyoruz. Atıyorum, gidiyorum sıkıyorum. İşte Duty Free'den geçiyoruz, sıkıyorum. Yani bunu böyle gerçekten şey e, sıkmalara doyamadığım bir parfüm oldu ve böyle çok çok da sıkıyorum. Asla da böyle bunaltmıyor, yormuyor. Çok güzel, çok fresh bir parfüm. E, ikisi de bu arada yazın kullanılabilecek bir parfüm. Bence e, C dört mevsime yakışan bir parfüm olur. E, kışın da bence kullanılır. Ben, ben kullanırım. Bana böyle dört mevsim bu parfüm çok rahat gider. E, ama Dior'u ben yazın kullanırım. Yazın, e, baharda kullanırım. Sonbaharda değil, ilkbahar ve yaz parfüm bence. Dior biraz daha dediğim gibi böyle masum bir parfüm. Daha böyle sıcaklara gidebilecek bir parfüm. Ama C böyle çok çarpıcı, çok güzel böyle vurucu notaları olan bir parfüm olduğu için bence C e, yani dört mevsim kışında, sonbaharda da ben, ben aldığımda kullanabileceğim parfümlerden biridir. Bu aralar şeye takığım, e, kalıcılıklara takık durumdayım. Bu Dior'da da bu bir sıkıntı, e, gerçekten kalmıyor. Şimdi dediğim gibi yani bir iki üç saat oldu sıkalı ama yani bu mesela tamam tenimde bunu ben hissedebiliyorum ama siz büyük ihtimalle etrafımdayken bunu duymayacaksınız. Ama bence C öyle değil. E, mutlaka etraftan da silajı yüksek olacaktır. Güzel bir parfüm.
E, çok fazla ben gün içerisinde tazelenmesi gerektiğini düşünmüyorum Si'nin. E, belki bir kere falan tazeleyebilirsiniz ama Dior öyle değil. Dior dediğim gibi e, böyle ben kendi adıma konuşayım. Ben üç saatte bir, dört saatte bir. Yani mesela ben şu anda bu parfüm elimde olsa, bunu ben sıkmış olsam şu an ben bunu tekrar tazelerdim. Öyle söyleyeyim size. Ama dediğim gibi yorumlarda şöyle bir şey yazıyor. Eğer body losyonuyla beraber kullanırsanız çok daha kalıcılığını arttırmış olursunuz diyorlar ki bence de zaten hani yani bence o bütün parfümler için geçerli yani. Hem üstünüze o kremi sürüyorsunuz hem kremin üzerine o parfümü sürüyorsunuz. İkisi de aynı notalar. Zaten kremin üzerine parfüm daha fazla kalıcılığı olacağı için e bir de aynı notaları üst üste sürdüğünüz zaman tabii ki de kalıcılığı yüksek olacaktır. E, bilmiyorum pazarlama taktiği midir falan, onları ben anlamam ama e, dediğim gibi alacağım zaman da e, ikisini beraber alacağım ben de. İkisini beraber kullanacağım ama C'de böyle bir olay yok. C'yi alın sıkın sabah, bir daha da çantanızda taşımayın. İkisini de çok sevdim. İkisi de muhteşem parfümlerdir. İkisini de yakında e, yeni aldım, paket açtım diye ben de görebilirsiniz. Kendimi zor tutuyorum gibi bir şey. Bu aralar böyle alışveriş yapmama e, şeyindeyim. Yapmamam lazım. Almayacağım derdindeyim ama alıyorum. Neyse geçtim. Sizin bu aralar sevdiğiniz, kullandığınız favorileriniz nelerdi? Mutlaka yorumlara bekliyorum. Yorumlarda buluşalım diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.